Bugün o kurşunların asıl hedefi bendim baba. Engin benim hayatımı kurtardı. Arabadaki adamların bana ateş edeceklerini anlayınca önüme atladı. Göğsünü bana siper etti. Benim yerime o yedi kurşunları.
Doktor bey. Siz vurulan gencin ameliyatına mı gireceksiniz şimdi?
Evet.
Gözünüzü seveyim. Ne yapın edin kurtarın çocuğu.
Elimizden geleni yapacağız.
Hasta sizin neyiniz oluyor?
Oğlum. Oğlum o benim. Ağlamayın. Hiç kimse ağlamaz. Ağlanacak bir şey yok. Bir şey olmaz o parlak kafaya. Allah bize bağışlar onu.